Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenip ve yorum atmayı unutmayalım inşallah. Ee, evet, e, bugün şeylere bakmaya geldim. Elma ve armutlara. Bakalım ne durumdalar. Evde biraz onlardan bitti. Şey yapalım dedik. Toplayalım dedik. Şu kapakları alacağız. Bunlar demir oluyor arkadaşlar. Doğada kaybolmasın diye topluyoruz. Şu da hiç kullanılmamış ee, şey iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, yirmi tane varmış ama on iki, sekizi kullanılmış. Bu dursun. Bunu biz e, giderken alacağız. Bir de içmeyip de böyle atıyorlar ya. O da enteresan ya. Millet ya bak işte böyle hiç adamlar hiç içmemiş, böyle böyle atmışlar. Bizim işimizi de zorlaştırıyor bunlar şimdi. Hepsini arabaya şeye koysak, poşete koysak, poşet de ağırlık yapacak.
Ya bizim adamlarımız buraları batırmış. Biz de topluyoruz böyle. Ne yapacaksın? Mecbur. Şu plastik, şu talaşa, talaş diye geçiyor. Sesinden yakaladık. Üf.
Şunları bir poşete atayım da. Veya poşeti yanımdan ayırmayayım ya. Uf, yoruldum ya. Hava çok sıcak, mahvediyor adamı. Uf. Lan buralarda topluyoruz ya. Temizleniyor gerçekten de ya. Evet arkadaşlar. Mikrop şey video tekrar kapanmış. Hiç haberimiz yok. Ben anlamadım. Niye kapanıyor anlamadım seni ya. Uf. Bir de bu video kapanmalar başladı ya. Vallahi ya. Yok ben anlamadım şu. Ya arkadaşım. Niye kapanıyorsun video ya? O kadar topladığımız çektim çekmedim bilmiyorum ya. Of. Vallahi ya.
Elmalar çok güzel olmuş. Ay. Aziz Allah Celle Celaluhu. Burada biraz duracağım ya çünkü uf, acayip ter oldu. Ya bu videolar kapanıyor ya. Elim çarpıyor demek ki. Ondan kapanıyor. İşte domates. İşte çiçekleri var ama artık bu saatten sonra biraz zor. Burası gölge biraz. Ondan dolayı biraz sakinledik. Uf. Çivi. Pet.
Eyüp hocam e, videolara yorum atardı. Herhalde bir işi var. Videolara izlemedi herhalde birkaç gün. Şapır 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 şapır. Şey damlıyor. Fazla da konuşamıyorum çünkü nefessiz kaldım sıcakta. Uf.
İçine hayvanlar girmiş. Su içeceğiz diye. Onlar da ölmüş. Of. Bir hain yine sabah video attım. Hain tekrar beğenmeme atmış. İsmini hain olarak koyduk onun. Atsın, önemli değil ya. Kendi karakterini ortaya koyuyor. Şu sular işte içinde olmasa daha hızlı toplayacağız. Hain atar atmaz kötü yorum atışı yapıyor. Beğenmeme atıyor. Karakterin varsa yorum at. De ki ben de yapıyorum de. Beğenmemeyi ben atıyorum. Yorum at. Sağlam bir cevabı bir alırsın.
Yok, şimdi beğenmeme attığı zaman bize olumsuzluk çıkartıyor. Hain. Bir ara kötü şey beğenmeme atmıyordu. Şimdi tekrar başladı. Bir kişiden şüpheleniyorum da dur bakalım ne olacak. Belki abone de olabilir. Çünkü e, sabah atar atmaz gelip beğenmeme attı. Abone olup içimizdeki hain işte. Hem bizi örnek almaya çalışıyor. Bizi şey yapıyor. Ama beğenmeme atıyor. Hain. Plastik. Pet. Şu demir parçası. Şu plastik. Uf. Şu plastik. Adam diyor ki temiz mi diyor. Pisse diyor, pisse dedim. Ha, arkamdan helal etme hakkın dedim. Plastikleri satarken. Tanımıyor ya adam. Bak ortalık ne kadar temizlendi. Bunları kurtarmak zorundayız. Yoksa çöp olacak.
Arkadaşlar şimdi uf, ben buraları biraz daha toplayacağım. Toplayacağım. Ondan sonra biraz elma toplayacağım. Biraz armut toplayacağım eve. Ondan sonra bir üstüne bir ekleme daha yapacağım. Bir saniye, ben hemen şöyle toplayayım şunları. Arkadaşlar çok yorulduk ama değdi. Şimdi ee, armutla elma karışık aldık. Çok güzel armutlar bak mesela şöyle. Yaklaşık bir üç buçuk dört kilo yakın. üç, üç, üçü geçin üç buçuk kilo falan var. Ee, bunları da bir, biraz daha topladık. Biraz ezdik. Şey yaptı. Bura, burada beş kilo falan var. Ee, bir plastikte falan karışık diyelim. altı kere altı buçuk değil diye diyeceğiz çünkü plastik de var arada. altı kere beş otuz. Ee, burası da en kötü on beş liradan olsa, armudun kilosu pahalı biraz. on beş otuz. Hadi kırk diyelim. otuz da buraya diyelim. yetmiş lira. Allah bin bereket versin. Tabii ki eh, reklamları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle birkaç ay deneyeceğiz. Ee, video çekmek tabii ki hoşumuza gidiyor. Çekiyoruz. İnsanlara yararlı olmaya çalışıyoruz ama e, bir yandan da yoruyor beni. Gerçekten yoruyor. Mesela bu video çekeceğim. Tek elle çekmeye çalışıyoruz falan filan. Bayağı bir bizi geri atıyor, at, at, atıyor. İki elle çalıştıramıyoruz. Hızlı bir şekilde toplayamıyoruz. Ondan dolayı hani emeğimizi e, karşılamazsa yapacak bir şey yok. Yani e, bizim öyle bin, iki bin, üç bin kişiyle şey bin, iki bin, üç bin izlenmeyle e, biraz şey oluyor tabii. Bir şey oluyor ama başlangıç tabii, ileride çok olacak ama yor, yoruyor gerçekten de. Video atmasak da izlenmiyor. Mesela eski videolar izleniyor. Mesela e, bir video var beş bin küsürlü. Bir sent kazanmışız ya. Anlamadım bu işi. Yani o kadar izlendi izlendi. Ben paraya kazanmaya başladım. Nereden baksa beş yüz altı yüz izlenme oldu. Geliriniz diyor bir, bir sent diyor. Neyse. Allah büyüktür. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum atmayı, abone olmayı, reklamları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.